İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Jalopy oynuyoruz. Artık son adımdayız. Ülkemize geri dönmek üzereyiz ama her türlü kapılarını al. Kaç dolar? kırk dolar. Oo, güzel güzel güzel. Ülkeye zengin döneceğiz. Oo, bir kırk dolar da senden alayım. Vallahi <laughs> bereketli geldi ya. Ülke bereketli geldi. <laughs> Ulan G T A değer. Ne olur seni versen. Ne olur bir kırk dolar da sen versen. Neyse bacım, ben vatanıma dönüyorum. Sen burada aman kafanı kaldırma manifestodan. Aman kaldırma. Şimdi şuradan tatlı arabamıza binelim ve artık ülkemize gidelim. Otur evladım. Otur çocuğum. Tamam tamam, onu biliyorum canım. Niye öyle bir uyarı verdi? Aman yarabbim, bayraklar asın. Bayrak var lan. Burada bayrak var lan bildiğin. İşte bu ya. İşte bu Mustafa Kemal ATATÜRK ya. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun ya. dört yüz elli kilometre varmış ama güneşliymiş hava ve de benzinlik varmış. Uzun uzun gidelim ya Türkiye'ye. Ya vallahi gurur duydum ya şu tabloyu görünce. Türkiye. Heyecanlı kurban. Tamam, seçtik mi? Seçtik mi? Vallahi ya. Atlayalım arabamıza. Gidelim. Bu Çiçek Abbas mıydı bunun adı? Yalnız bunun niye? Oo, benzin benzin almamız lazım buna. Benzin alalım. Ülkeye harap bir halde gitmeyelim. Bir de tamir ettirelim şunları. Tamir ettirelim. Tamir edelim. Tamam, istop et. Benzin lazımmış ya. Gerçi büyük depo benzinimiz vardı değil mi? Hani çok da fifi yani. Ama şunları tamir etmemiz lazım. Bunları tamir edelim. Şöyle şu benzini dolduralım. Şu benzini doldururken abi ödemeyip gidebilirsin diyenler arkada kapı kapanıyor. Ne yapıyor? Uçacağım mı buradan? Gerçi onu My Summer Car için de demiş olabilirler. Çok özür dilerim eğer bir hata ettiysem. Şimdi bunu kapatalım. Bir de ne alacağız? Tamir kiti, tamir kiti. Ama para lazım. Ülkemize döneceğiz. Heyecanlıyız. Aldık parayı, dört yüz dolar. Bir de arabamızı yıkarız. Pırıl pırıl gideriz ülkemize. Lan satılacak bir şey var mıydı arabanın arkasında? Bakayım, satılacak bir şey gözükmüyor. Bir tane şunlar var ama aslında satsam mı onları? Lan senin de mi tamire ihtiyacın var? Gerçi bir tane şeyimiz var. Başka var mı ya? Başka yoktur inşallah. Aa, tamir şeyim varmış la arabada. Hemen tamir edelim.
Hop şunu tamir ettim. Oo, motor gitmiş. Onu tamir edeyim. Bir tane daha tamir edeyim. İçeriden bir tane daha alırım. Para bol. Para, para anlamında sıkıntımız yok. Haydi bakalım bir tane de şundan alacağım. Bacım şunu satacağım. Tamam mı? on dolardı. dokuz dolar. Bunu alacağım. Bir de satın alacağım. Ver bakalım. Oh, fıtır fıtır gideriz. Şapır şupur beni öp. Bunlar tatlı, ben acı. Şu kapıları kapatalım. Ve artık ülkemize doğru hareket edelim. Şimdi bunun tamire ihtiyacı var. Tamam, bunu da tamir ettik mi? Oh, mis gibi. Vallahi ülkemize sorunsuz bir şekilde gideceğiz. Arabayı temizleyecektim ama temizlendi mi? Ne oldu anlamadım ki. Vallahi pırıl pırıl. Araba kendini temizledi ülkeye döneceğini anlayınca. Ey canına kurban. Ya Türk bayrağı var. Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi var. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun. Haydi bismillah. Bismillah'la yola çıkalım bakalım. Başımıza ne işler gelecek. Türkiye'ye bir gidelim. Zaten ufaktan hani böyle Türk evleri falan görükmeye başladı. Bunlar Osmanlı'nın yaptığı evler zamanında burada. Ey yavrum ey. Oh, heyecanlıyım. Ya kapısına kurban olduğumun ülkesi ya. Vallahi Türkiye. Heydi. Ulan Mehmetçiğimiz bekliyor be. Ulan Hakkı abi dur. Ulan ne pasaportu lan. Bildiğin Türk'üm lan işte. Daha ne olsun. Ne yapacağım pasaportu? Her şey tabii ki de şey gözükecek. Ama dur lan, arkada kaçak mallar var. Bakmayın sakın ha. Almanya'dan getirip çikolata çikolata var ya. Yeğenlerime çikolata götürüyorum. İndir şunu. Hadi babalı kendine iyi güzel bak. Abo, vallahi geldik. Vallahi toprağa. Toprağa, toprağa öperim hacı abi. Toprağı öpeceğim. Toprağı öpeceğim. İndir el frenini. Toprağı öp. Vatan toprağı buralar. Öpeceksin. Puh, <laughs> puh. Bu ne lan? O egzozlu egzozlu vatan toprağına denk geldik. <laughs> Hadi basalım gidelim. Vatan toprağını da öptük. O kadar eğiliyordu. O kadar eğilebildim. Yapacak bir şeyim yok yani. Sürünme şeyi yok. Yoksa sürünüp öperim de. Vatan toprağını öptük. Yolumuzu... Motor sesi falan değişmiş ya. Zaten bir arkadaş yazdıydı. Motor sesi falan değişiyor abi. İndir yükle bak. Benim de tek korkum kaydın bir anda kesilip atması, erken erişimin erken erişimi yani. Hani kolay bir iş değil. Ulan şu kapıyı da çok merak ediyorum ama Türkiye'yi daha çok merak ediyorum. Türkiye'ye gideceğim şimdi. Kapıyı mapıyı boş ver.
Vallahi ya. Oğlum bizim buralar çöl mü lan? Pislikler ne biçim tasarlamışsınız? Sanki Arap yerine gelmişiz gibi arkadaş. Bakayım ne yazıyor? İstanbul dört yüz yirmi kilometre. Trafiğine kurban olduğumun İstanbul'u geliyorum ulan. <laughs> Süper ya, tabela mamela koymuşlar. İstanbul, İstanbul. Yollara bak. Kurban olurum yollara. Avrupa'da yok böyle yol, yok. <laughs> Vay arkadaş ya. Ama işte biraz şey yapmışlar. Çöl gibi yapmışlar. Türkiye çöl değil kardeşim. Şu Araplarla Türkleri bir ayırın ya. Vallahi illallah geldi ya. Bir ayırın kardeşim ya. Biz farklıyız ya. Araplar ayrı, biz ayrıyız. Niye bizi Arap gibi tanıtıyorsunuz arkadaş? Ulan ne yol gittik be. üç yüz elli kilometre kaldı. dört yüz yirmi <laughs> üç yüz elli kilometre kalmış. <laughs> Süper. Gideriz ya, dört yüz üç yüz elli kilometre nedir? Aha da bir araba daha var. Hemen hemen hacıda. Lan fren yap. Tamam, istop et. Keşke el frenini çekseydim ya. Çekilebiliyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim de deneriz. Bu ne? Küçük kahve. Ay canına kurban olduğum ya. Kahve. Yoldan buldum kahveyi, annemlere kakalarım hediye getirdim diye Almanya'dan. <laughs> Burada ne var? Oo, güzel bir motor var. Alırım. Bu ne? Oo, hayır bu. Bu ne? Bunu alamıyorum. Bunu almıyorum zaten. Şurada da kutu var. Açarım. Hey. Arabam pislenmiş. Tamir ederiz. Onda sıkıntı yok. Temizleriz ya. Türkiye'ye girme. Eve girmeden temizleriz. Şunu koyalım. Şimdi. Ulan bir de şöyle noob olmasak şurayı açacaksın. Ondan sonra şey yapacaksın. Motoru çıkartacağım değil mi? Heh, şimdi bu motoru takalım. Oh tatlı tatlı. Şunu çıkart. Bunu tak. Oo süper. Vallahi bunlardan birini koyabiliyorsam yanıma alacağım. Bu gelmiyor. Bu da gelmiyor. At gitsin ya. Zengin. Zenginiz zaten ya aman. Ne yapacağız motoru motoru. Şunu da alsam mı acaba? Ha, bunun durabilitesi düşük. Boş ver, almayacağım. Bak bir daha öptüm yeri. Hop. Bir şey daha vardı. Düştü mü? Ne oldu? Aman boş ver. Çalıştırdık. El freni indir. Yola devam. Anam kutuyu unuttum. Kutuyu unuttum. Kutuyu unuttuk. Kutuyu unuttuk. Çek el frenini. Belki kutunun içinde şarap marap vardır ya. Almanya'dan getirdim diye kakalarım. Yugoslavya sınırından buldum. Ay ne bekliyorsun ya, bu var. Aman iplik. Anam Türkçe yazıyor her şey. Süpermiş. Vallahi iplik olduğu için alacağım ben. Türkçe yazdığı için alacağım ben. Yazmasaydı almayacaktım. Bunlar zaten bir dolar bile etmiyorlar. otuz sent ediyorlar.
Gerçi otuz sent de burada bir lira gibi. Kapa kapa kapa. Atla arabaya. Devam et yoluna. Sen yoluna ben yoluna. Radyoyu açsam. Ulan Türkçe bir şarkı çıkaydı ya. O zamanlar doksan bir yılım. doksan beş miydi bu ya? doksan bir, doksan beş. Tarkan Markan vardı o zamanlar. Mustafa Sandal, Tarkan, Sezen Aksu, Barış Manço, İbrahim Tatlıses. Onlar vardı. Onlardan çalardı da. Gül Pembe, bir Gül Pembe çalaydı iyiydi. Sen gidince, sen gidince güller açar gül pembe, bülbüller seni çalar, biz dinlerdik gül pembe. A- arkadaş bu nedir la? Oğlum bildiğin kum fırtınası var lan. İstanbul'a kaç kilometre? iki yüz seksen kilometre kalmış İstanbul'a. Ay canına kurban olduğumuz İstanbul'u. Geliyorum lan. Trafiğinle bekle beni. Yalnız şu yolu da bir erken bitirsek şaşardım. Aha burada da araba var. Vallahi onu da hiç affetmem. Lastiğine kadar sökerim. Dur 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 dur. Dur dur dur. Lastik işine gireceğiz. O yüzden dur dur. Bu ne lan? Otoban motoban. Allah'ım ya Rabbim. Enteresan işler. Türkiye burası. Oo, kutu da var. Aç şu kutuyu. Aç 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 aç. Oo, bayağı küçük kahve çıktı bundan da. Tamam, akrabalara da götürürüz. Teyzemlere de götürürüm. Hediyelik eşya. Hop hop. Lastiğini alsam mı bıraksam mı ya? Şimdi uğraşmak istemiyorum lastikle mastikle. Bir lastiklerimizin durumuna bakalım. Oo. Şu sol arka lastik kötü. Bunun durumu üçe üç. Oo, sağ arka da kötü. Hepsi kötü lan. İki tane lastiğim var mı hemşerim? Burada da lastiğin oldu diye mutlu etle beni. Lan beni mutlu etsen ne olurdu lan? Oo, burada da kutu var. Koltukta da kutu var. Oo, burada motor var. Motor bizimkinin aynısı. Ama durabilitesi biraz daha kötü. Bu da kötü. A- Akü bizim yüzde on bir diyor. Bizimkine bakalım bir. Yalnız Türkiye bayağı bereketliymiş ya. Allah yolda. yüzde seksen dokuz bu. Hiç bakmam bile. Şimdi şu şunu alayım ya. Vallahi. Kusuruma bakmayacaksınız. Şu sağ tarafı değiştiririm. Öbürü de patlayınca değiştiririz. Arkada yedek lastiğimiz var. Sök şunu. Çıkart. At, bunlar satılmıyor. Lastik satılmıyor zaten. Şunu çal. Bunu tak.
Oh, fıstık gibi yeni lastiğimiz var. Oh, bunu da elimize aldık. Bunu da yerine koyduk. Bunu da kapattık. Acaba nereden gitsek? Buradan mı gitsek? Buradan mı gitsek? Buradaki tek yol şurası, çift şerit yol. Çift şerit yoldan git ya. Her zaman çift şerit yol iyidir. Aslında ben tek şerit yolu tercih ederim. O kestirmedir büyük ihtimal ama uzun uzun gidelim ya, ne olacak. Oh yoş. Yalnız çöl gibi yapmışlar. Biraz canım sıkıldı ona. Açık ve net söyleyeyim. Ama tamam, Edirne taraflarını görmedim. Belki böyle kuraklık ama bu kadar olmaz ya. Edirne, Edirne de yeşilliktir ya. iki yüz on kilometre kalmış İstanbul'da. Ay arkadaş, gece gece gireceğiz İstanbul'a. Yolculuğumuzu tamamlayacağız. Şurada da kutu var. Gördüm, gördüm. yüz kilometre hızıyla da gitsem görürüm. Hiç affetmem. Bu gözler neler görmez. Hemen. Ufak bir şey olabilir. Ama içinden belki değerli bir şey. Boş çıktı ya lan. Lan tam Türkiye'ye geldiğimiz <laughs> belli oluyor. Kutu boş çıktı lan. Kutu bildiğim boş çıktı, boş. <laughs> Boş kutu koymuşlar zarf gibi. <laughs> Tamam, Türkiye'ye geldik, anladım. Tamam, şimdi geldiğimizi anladım. <laughs> Ay arkadaş ya. Ya biri trollemek için boş kutu koymuş ya lan. Tamam, Türkiye'deyiz. Kesinlikle Türkiye'ye geldik. Başka bir yerde olmamızın imkanı yok. Yol boyunca geldim. Hiç boş kutu açmadım. <laughs> İlk defa boş kutuyu burada açtık. <laughs> Ulan ne olaylar ya. Vallahi. Şimdi gidelim bakalım. Hızlı bir şekilde. Ülkemize varalım artık. İstanbul'u. O pis kokan İstanbul'un kokusunu özledim ya. Bildiğini özledim. İstanbul. İstanbul. İstanbul olalı hiç görmedi böyle. Ulan spin attık. İstanbul yüz kırk kilometre. Canına kurban. Yaklaşıyorum ulan. <laughs> Yaklaşıyoruz bakalım. Lan! Hata verme. Hata verme. Hata vermedi var ya. Aklım gitti hata verecek diye. Benim bilgisayarda büyük ihtimal virüs var. Gene bir format attıracak bana ya. Vallahi delirtiyor o virüsler. O virüsler nereden geliyor ya? Ya da bir yerde yer etmiş işlemcide anladığım kadarıyla bir hard, hard diske bir operasyon çekebiliriz. Tamamen bütün belleği silip tekrardan format atacağım ama onda da elektrik giderse diye korkuyorum. O sıkıntılı bir işlem. yetmiş kilometre kaldı. Lastik patladı. Lastik patladı. Duman tütüyor. Aman yarabbim.
Dur. Lastik patladı. Lastiği hemen değiştirelim. Yedek lastiğimiz var. Ben zaten biliyordum patlayacağını. Tahmin ediyordum. O lastik dayanmaz diyordum. Sen gülünce güller açar. Gül pembe. Aman yarabbi. Hop. Aldık. Taktık. Hop. Sıktık. Bunu da koy. Al bunu at çöpe. Yolun ortasına attık. Öküz gibi ama Türkiye'ye geldik. Türklüğümüzü belli edelim. Neyse kenara koyalım şimdilik de kaza yapmasın arabalar. Hop kapıyı kapat. Anahtarı çalıştır. Debriyajı indir. Ya Allah bismillah. Hadi gidelim Türkiye'ye. Dörtleri yaka yaka gidelim. Lan dörtleri yakınca ışık kapanıyor lan. <laughs> Öyle bir arabamız var. Türk usulü araba. Düldül müydü bu ya? Düldül de geliyor. Düldül. Ah canına kurban olduğumun düldülü. Sen gülünce güller açar gül pembe. Hadi oğlum. Kaç kilometre? En son yetmiş miydi? Bakalım şimdi kaç kilometre kalmış. Bayağı heyecanla bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz, bekliyoruz. Vallahi geliyoruz, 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 geliyoruz. Bekle beni Türk. Oo, üç şerit yola geldi. Oo, Boğaz Köprüsü mü lan? Abo, ağzım açık kaldı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bu üç şerit olduğuna göre Boğaz Köprüsü değildir. Fatih Sultan Mehmet'e geldik. Işıklar mışıklar. Olaylar olaylar. Vay vay vay. Anam rengi mengi değişiyor lan. Abo, dur, durup bakmazsam çatlarım. Durup bakmazsam çatlarım. Vallahi rengi değişiyor. Mor oldu. Oo, süper olmuş. Süper ya. Vay, manzaraya gel. Manzaraya gel. Bunu gerçek hayatta yapsam herhalde vurulurum. Arabayı böyle çekeceksin de bakacaksın. Allah, o trafikte adamı döve, e, şey yaparlar. E, döve döve götürürler böyle. Vura vura. <laughs> Arabanın arkasına vura vura öldür. <laughs> Köprünün ucuna kadar götürürler. Vay vay vay. Ulan şuraya bak. Gavur yapıyor. Millet yapmış ya. Almanya'dan Türkiye'ye olan yolculuğumuz. Vallahi ya güzel güzel geldik. Sorunsuz sualsiz, sorgusuz sualsiz geldik. Tatlı tatlı geldik. Ana burada ışık koymamışlar buraya. Gerçi girişte de yoktu değil mi buranın ışıkları? Demek ki öyle tasarlamış. Yapılmış. Yapacak bir şey yok. Biz hala gidiyoruz ama. Köprüyü geçtik. Hala gidiyoruz.
Ha arkadaş. Ula. Aha yol mu bitti? Ya kaza olmuş. O yüzden buradan gideceğiz. Köprüden önce son çıkış. <laughs> Ay arkadaş ya. Ulan tekrar köprüye geliyoruz. Yok yok gelmiyoruz ya. İnşallah gelmiyoruz. Buradan tekrar Almanya'ya dönüyoruz. <laughs> Bir de onun macerası. Anam. Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğim? Lan burası acaba yaya yoluydu da ben buraya mı daldım? Hiç bilmiyorum ki. Valla benzinlik benzinlik gelmişiz bir yerlere. Motel motel gözüktü, tamam doğru yoldayız. Vay be, İstanbul'a da geldik arkadaş. İstanbul'a da varmış bulunmaktayız. Te, yan yol, ters yoldan girmiş. <laughs> O çok belli oldu. Oo, eczane yazıyor. Biraz gezelim. Vay. Mustafa Kemal Atatürk'ü her yerde fotoğrafı var ya. Ya şu ibare ne lan? Bir dakika, şu ibareyi merak ettim. Bu ibare ne? Bisiklettir inşallah çünkü sırtında çantası var. Öğrenci giremez diye mi <laughs> yapıyor bisiklet mi? Bak, bisikletle vay vay. Burada ne yazıyor? Bize bu tam yapamamışlar. Türkçe'ye çevirememişler. Motel aynı motel. Gene Türk bayrağı, gene Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı. Canına kurban. Eczane yazıyor ya. İlaç milaç satarız. İplik satalım buraya. <laughs> Keşke o ilaçları buraya satsaydık. Getirdiğimiz ilaçları. Vallahi. Güzel. Biraz gezelim ya İstanbul'u. Yanlış yerde geziyoruz ama olsun. Doğru yerde gezdikten oldu yıllarca. Burada benzinlik var ama oto bilmem ne diye yazıyor. Aha. İstanbul trafiği. <laughs> Trafik yolu bloklamış. Yapacak bir şey yok. Dön buradan. Vay arkadaş ya. Bildiğin geldik İstanbul'a, Türkiye'ye. Acaba bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Sakarya'ya gitsek ya. <laughs> Benim memleket. Hemşerim memleket nere? Bu dünya benim. Daha tam olarak yapmamışlar ama yapıldığı kısımlarıyla gayet hoş, güzel olmuş. Ulan aynayı oynatıyoruz, arkayı göremiyoruz ki, ne biçim ayna. Valla otele gidelim bakalım. En çok merak ettiğim burada kapıyı çalınca ne olacak? Kesin biri çıkıp döver bizi. Kapat. Farları kapat, akü boşa yanmasın. Al parayı. Kapıyı aç. Kapıyı kapat. Şuradan ödememizi yapalım. Ve de kırk dolar. Al sana kırk dolar. iki A. Ver bakayım. Ver bakayım. Hop. Şöyle bir kapı çalalım. Boş. Boş. Otelde kimse kalmaz ki burada. Akrabalarına gidip kalır millet. Ha, bu benim kapı zaten. Burayı sonra geleceğiz. Aha da para geldi. Kesin yabancıdır. Oo, kırk beş dolar. Kesin yabancı. Türk olamaz. Ama Türk. Uyumaya çalışıyoruz. Lan defol git dedi. Tamam, bu Türk belli oldu yani. Herhalde belli oldu. Dayak yememek için ikinciye kapıyı çalmıyoruz. Ve de lan sıkıştım. Ve de giriyoruz oteli odamıza. Ve de şimdilik videomuzu burada sonlandıralım. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak hep beraber göreceğiz yeni güncellemelerle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kimseyi üzmeyin.